Eşi çalışmak için geldiği İstanbul'da bir başkasıyla birliktelik kurdu ve evlilik dışı o ilişkiden de iki çocuğu oldu. Veysel Özge ile evlenmek için resmi nikahlı eşinin kendisini boşamasını istiyordu bugüne kadar. Ama canlı yayına bağlanan bir tanığın ifadesi tüm düşünceleri değiştirdi.
Her seferinde hatırlatmaları gerçekten izliyorum. Ya izledikçe deliriyorum ya. Öyle bir hale geldi ki Cuma günü. Hani bunlar boşanmaya gitti, kesinleşme daha olmadı. Ama sanki Özge boşanmadığı için Betül'ü suçluyor. Yani boşanmayan kadını öteki kadın, kuma, ikinci kadın, neyse artık onun kelimesi, gurursuzlukla ve onursuzlukla suçluyor. Yani bu adam benim, artık benimle beraber, sen bundan boşanmayarak gurursuzsun diyor. Ya biz ne zaman bu hale geldik, ne zaman bu kafalara geldik, böyle konuşmaya başladık?
Betül Hanım'ın diğer bir iddiası da şu, daha önce de bir anlaşmalı boşanma davası açtı Veysel. E, anlaşma protokolündeki imza bana ait değildi.
Sahte imza attılar ablam. Evet.
Yani bunu da e, iddiasına göre ikisi Özge ve Veysel'i birlikte planlayarak yaptıklarını, onu bu konuda da zorladıklarını iddia ediyor.
Ee, öncelikle bugün Veysel ve e, yanındaki kişi e, Özge yoklar.
Belki de gelmeyecek imzayı at.
E, hafta sonu Veysel ve Özge tarafından sana bir herhangi bir iletişim kanalıyla ulaşma oldu mu? Sana bir şey söylendi mi?
Evet, bana ses kaydı attı. Yani ağza alınmayacak şeyler söyledi, iftira atacağını söyledi. Otur oturduğun yerde gelebilir, buraya da gelebilir. Ama yani böyle saldırıya geçmesi, hareketleri normal değil.
Çünkü şuna çıldırdı. İstersen bugün boşanma kararından vazgeçerim dedi. Şimdi telefon hattında bir ihbarımız var. Ee, hoş geldiniz yayına. Merhaba. İhbarınız kimle ilgili?
İhbarım Özge ile ilgili.
Nereden tanıyorsunuz?
Ee, Özge'yi eski mahallesinden tanıyorum. Eski mahallesinde oturuyorduk.
Hı hı.
Ee, benim kardeşim dediğim bir kişi Özge ile bir süre birlikte yaşadı.
Hı hı.
Ee, çocuk çok şeylerine şahit oldu. Özge'nin daha önce evinde çok şeye şahit oldu ve çocuk çok zor kurtuldu Özge'nin elinden. Şu anda da Veysel'in zorla tutulduğunu düşünüyoruz. Ee, dayıları tarafından tehdit edildiğini düşünüyoruz. Benim tek söyleyeceğim şey Betül'e kesinlikle boşamasın kocasını ve kocasının arkasında olsun. Betül'e.